Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı nefis bir muzlu puding hazırladım. Ve bu tarifi denedikten sonra e, inanın bir daha hazır paket pudingleri denemek istemeyeceksiniz bile. Üzerindeki çikolatalı ganajıyla inanılmaz lezzetli oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hiç bekletmeden hemen tarife geçiyorum. İki tane görmüş olduğunuz gibi orta boy muz kullanıyorum. Yerli muz kullandım bu arada. Ee, yumuşak kullanırsanız, yani yumuşamış olan muzu kullanırsanız çok daha güzel olur. Ee, daha tatlı olduğu için daha lezzetli oluyor ve e, aromalı oluyor. Muzu doğrayarak isterseniz benim gibi bir smoothie makinesinde, isterseniz de blenderda e, çok güzel bir şekilde sütle çırparak e, muzlu e, süt kıvamına gelene kadar çırpmamız gerekiyor. Ben smoothie'de şöyle bir on on beş saniye çektim. E, içerisindeki muzlar güzelce parçalandı ve sütle birlikte karıştı. Daha sonra e, muzlu sütümüz kenarda beklerken biz de kreması için malzemelerimizi alıyoruz. üç su bardağı süt, iki yemek kaşığı nişasta ve bir yemek kaşığı un kullandım. Kaşıkları çok dolu dolu eklemedim. Daha yumuşak kıvamda bir puding hazırlamak için. Ve bir su bardağından şöyle bir parmak eksik toz şeker ve bir yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Sürekli karıştırarak ocakta pişireceğim. Hazırlamış olduğum e, muzlu sütü de e, hafif sütümüz ılınmaya başladıktan sonra ekliyorum. Ve yine sürekli karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Başından ayrılmayalım. E, orta ateşte sürekli karıştıralım. Pürüzsüz kıvamda bir krema e, ya da puding istiyorsanız aynı yöne e, sürekli karıştırmanız gerekiyor ve dediğim gibi başından ayrılmamanız gerekiyor. En ufak bir e, dibi tuttuğu zaman e, görüntüsü bozuluyor maalesef. Pütürlü bir yapıya sahip oluyor. Kıvam almaya başladıktan sonra içerisine bir paket vanilya ekleyeceğim ve bir yemek kaşığı da e, margarin ekliyorum. Tereyağı kullanıyorsanız tereyağı da ilave edebilirsiniz. İyice kaynayıp göz göz olduktan sonra ocağın altını kısıyorum. iki üç dakikada kısık ateşte yine sürekli karıştırarak pişirdikten sonra e, ocaktan alacağım ve hiç soğutmadan e, direkt kaselerime paylaştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı bu şekilde. E, sulu gelebilir ama içerisindeki nişasta beklediği zaman yoğunlaşacak. Kullanmış olduğunuz porsiyonların büyüklüğüne göre, kaselerin büyüklüğüne göre dört ya da beş kişilik e, muzlu puding elde edeceksinizdir. E, ben çok daha lezzet katmak için muzla çikolatanın lezzetini birbirine çok yakıştırdığım için üzerine bir de e, çikolatalı ganaj yaptım. Yapmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde hazırlayıp e, üzerine dilerseniz çikolata sos yapabilirsiniz ya da sade olarak afiyetle tüketebilirsiniz. Bu şekilde de gerçekten çok güzel olacaktır. Ama çikolata seviyorsanız mutlaka üzerine vermiş olduğum tarifle bir ganaj yapmanızı tavsiye ederim. Ya da dediğim gibi varsa çikolata sos hazır olarak da kullanabilirsiniz.
yüz gram kremayı, yani bir çay bardağı kremayı küçük bir sos tenceresinde ısıttım. Yine yüz gram çikolatanın üzerine alıyorum ve karıştırarak çikolatanın kremanın sıcağıyla erimesini sağlıyorum. Sütlü ya da bitter hiç fark etmez. Sevdiğiniz çikolatalarla kremayı karıştırabilirsiniz. Dediğim gibi krema yoksa, çikolata yoksa hazır çikolata soslarını üzerine yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Kremanın sıcağıyla zaten çikolata çok kısa sürede eriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Çikolatayı da çok fazla soğutmadan üzeri kabuk bağlamış olan e, muzlu pudinglerimin üzerine şöyle bir e, daha düzgün yayılması için krema torbasıyla döküyorum ve üst kısmını tamamen çikolatayla kaplıyorum. Hem çikolata hem de muzlu puding gerçekten nefis olmuştu. Biz bayıldık. Üstelik de çok hafif. Sütlü tatlı seviyorsanız mutlaka tarif defterinizde bulunması gereken tariflerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Hem lezzet hem görsel olarak çok da güzel oldu. Umarım denedikten sonra sizler de beğenirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlarınız ve beğenilerinizle kanalıma, videoma destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Çikolata henüz akışkan olduğu için şöyle bardakları salladığınızda üst kısmı düzgün bir şekilde görünecektir. Ee, yaklaşık bir saat kadar dinlenmesi, e, çikolatanın yoğunlaşması için buzdolabına kaldırıyorum. Soğuduktan sonra üzerine dilediğiniz gibi süsleyerek afiyetle tüketebilirsiniz. Ben üzerine biraz da beyaz çikolata rendeledim. E, beyaz çikolatayla süsledim. Görsel olarak da e, çok fazla iştah açıcı görünüyor.
Evde yumuşamaya başlayan muzlarınız varsa e, bu puding tarifiyle en güzel ve en lezzetli şekilde değerlendireceğinize emin olabilirsiniz. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonra tariflere ait görselleri kayınvalidem ve ben Instagram hesabından bana iletirseniz çok sevinirim. Dinlendirdikten sonra şöyle sizlere de kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık, ipek gibi kremasıyla inanılmaz lezzetli bir puding tarifi oldu. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde ve videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.